Selamünaleyküm arkadaşlar. Tarla sürümüne devam. Arkadaşlar bu videoyu niye çekiyorum? Size yamuk yaptığım şu diziyi göstermek istiyorum. Dizinin haline bakar mısınız arkadaşlar? Tarlanın kenarında dosdoğru mısır sırasıyla ip gibi başlıyorum. Ama tarla bitene kadar dizimin haline bakın. Arkadaşlar pulluğumuzun ayarı iyice kaçık. Şu bağlantı noktaları aşınlar. 2010 model pulluğumuz. Oralarda aşınmalar var. Her iki tarafta da, özellikle şu sol tarafta, yani şu gösterdiğim tarafta bayağı bir boşluk var. Tekerleğimiz ezildi, yamuldu, iyice inceldi. Dosdoğru gitmeme rağmen, gitmeye çalışmama rağmen bakın böyle kırık kırık çizgiler yapıyor. Bakıyorum arkadaşlar, şöyle pulluk bir sallanma hareketi yapıyor ve diziyi bozuyor. Devamlı böyle. Öbür taraf nispeten buraya göre gene iyi diyebiliriz. Tabi traktör yukarı doğru, bura bayağı eğimli arkadaşlar. %10-15 civarında bir eğim var. Aşağı yukarı 30-40 metre kot farkı var tarlanın altıyla buranın. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde tarlaları sürdüm. Devamlı dizi bozuk arkadaşlar. Devamlı düzeltmeye çalışıyorum böyle çiğneyerek, devamlı üzerinden geçerek diziyi düzeltmeye çalışıyorum. Ama maalesef dizimiz bu şekilde. Pulluğumuzun ayarının kaçık olduğundan, tarlanın bazen sıkı noktalarında traktör batanaj ediyor. Hafif kaymada yapsa, ama asıl sebep pulluk arkadaşlar. Çünkü ilk pulluğu aldığımızda böyle bir sıkıntı yoktu. Devamlı her şey çok güzeldi. Zamanla özellikle bu tarlada, buralarda taşa takılarak pulluğumuzun ayarı kaçtı. Analarda yamulmalar, bozulmalar oldu. Öyle tahmin ediyorum. Bakın burası öbür tarafa göre nispeten doğru diyebiliriz. Hafif şu ortalarda var. Arkadaşlar tarlanın üst tarafı güzel. Tabanlarında sıkılık, kuruluk var. Oralar hani şu üst taraflarda eğer öyle olmuş olsa, tabanı gibi sert olsa, inanın 4 tonluk traktör dörtlü pulluğu yukarı doğru zor çekecek. Videolarımda dediğim gibi arkadaşlar, daha önceki traktörün balatava baskısı bitiyor. Bazen şuralarda batanaja girdiğinde traktör olduğu yerde kalıyor arkadaşlar. Hemen hafif kaldırıyorum. Tekrar devam ediyor. Bu şekilde tarlayı bitirdik ama. Baskı plaka sıkıntılı da olsa bitirdik. Şuralara hayvan gübresi çektik arkadaşlar. Türkiye'de en bozuk dizi şampiyonasında ben birinci olurum büyük ihtimal. Hepinize Gölcük Ovası Sındırgı Balıkesir'den hayırlı akşamlar diyorum. Allah'a emanet olun. Yarın hayırlı cumalar diyorum şimdiden. Cumanız mübarek olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.